Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sizi tanıyabilir miyim?
Fatma Yağmur, Sarıçam'dan geliyorum.
Adana'da yaşıyorsunuz.
Evet, Adana'da yaşıyorum. İki yıl.
Neden biz?
Eğitimler ve hocaları duymuştum. Hocaların kalitesi, eğitim seviyesi, eğitim seviyesinin yüksekliği ve anlatımları. Gerçekten de çok memnun kaldım. Anlatışları ve e, sorduğumuz e, ekstra sorulara da cevaplar bulabiliyoruz ya da yol gösterebiliyorlar.
Hı hı.
E, e-mail'den ya da Instagram'dan hani bize e, bizlerin onlara ulaşma imkanları da tanıyorlar.
Ya çok güzel.
Evet e, ve bu eğitimin ömür boyu olması özellikle bu benim çok hoşuma gitti.
Çok hoşunuza gitti.
Videolara e, ulaşma imkanımızın her daim olabilmesi. Çok mutlu oldum ben. Daha önce de eğitim almıştım ama e, bu bir yıllıktı başka bir yerden. Ama bunun ömür boyu olması.
Evet.
Mesela videoları unutabiliyorum ya da hani sorma imkanı bulamıyordum ama bu eğitim merkezi sayesinde e, unuttuğum ya da merak ettiğim konularda e, hocalara ulaşabilirim. Videoları tekrar tekrar dinleyebilirim. Canlı derse katılabilirim. Eğitim sürecim bitse dahi bu çok mutlu etti beni.
Tabii. Bu süreçten sonra da bütün canlı derslere katılabileceksiniz zaten.
Evet, bu çok mutlu etti beni.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> O benim için bir imkan ve avantajdı yani çok büyük bir avantaj. Çünkü eğitimler unutabiliyor, unutulabiliyor. E, aile danışmanlığı da olunca e, çok e, konu olarak ağır derin konular unutabiliyoruz yani.
Hı hı.
O benim çok hoşuma gitti.
O zaman hayallerinizi de öğrenelim. Ne düşünüyorsunuz?
<laughs>
Bundan sonraki süreçteki güzel hayalleriniz neler?
İnsanlara ve özellikle çocuklara ulaşabilmek, bu noktada yardımcı olabilmek, çocukla anne, baba, ebeveyn arasındaki ilişkiyi güzel kurmak ya da oradaki açığı yakalayıp o sevgiyi daha çok arttırmak. Ben bu yüzden bu eğitim almak istedim. Çok teşekkür ederim size de hizmetlerinizden dolayı.
Teşekkür ederiz. Yolunuz açık olsun inşallah.
Çok teşekkür.